Türkçenin Yıldızı Süre yayınlarına hoş geldiniz. Bu süre sana yetecek canım arkadaşım. Dördüncü ünite testi iki ve soru bir ile karşınızdayım. Fıtı fıtı diyelim mi? Evet, hadi başlasın. Ne diyor efendim soru kökünde? Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz şeklinde bir soru kökü. Yani e, eğer olumsuz soru kökü ise bu yardımcı düşünceyle ilgili soru oluyor. O halde çok dikkatli okuyoruz, bakıyoruz, ona göre şıklara iniyoruz efendim. İyilikten şunun anlaşılması gerektiğini düşünüyorum. İnsanların yararlı işler için çalışma ve iyiyi isteme duyarlı. İyiliği duygulanım ve huy, iyi yaratılışlı olmayı ise doğal bir eğilim olarak adlandırıyorum. İyilik, bizzat ilahi doğanın bir görüntüsü ve karakteri olması hasebiyle bütün erdemlerin ve zihnin önde gelen onurları içinde yer alır. Yani şurası bence çok önemliydi. Zihnin önde gelen onurları içinde yer alır. Bundan yoksun olanlar huzursuz, fena, kederli ve toplum için zararlı bir kişiliğe sahiptir. Ahlaktaki iyilik, teolojik bir erdem olan hoşgörüye karşılık gelir ve aşırılığı kabul etmez. İyilik faydalı olan için çabalamaya istek duymaktır. Şurada efendim iyiyi isteme duyarlı demişti. Ta başta eyvallah tamam. Bu vardı. İyilik faziletli davranışların içinde yer alır. Yani tabii ki erdem, fazilet bunlar yani benzer ifadelerdir. Dolayısıyla hoşgörüye karşılık gelir derken de hoşgörü de faziletli. Yani güzel davranışlara faziletli davranışlar da deniliyor. Dolayısıyla evet bu da vardı. İyilik müsamaha göstermek anlamına da gelir. Tam çizdiğimiz yerde hoşgörü ifadesi de geçiyordu. Müsamaha göstermek, hoşgörülü davranmakla eşdeğer, eş anlamlı bir ifade ediş diyebiliriz. E, iyilik yapmayanlar insanlığa yararlı olamazlar. Yani insanlığa faydalı olmak. E, burada nerede vardı? İyilik bizzat doğanın bir görüntüsü ve karakteri olması hasebiyle bütün erdemlerin ve zihnin önde gelen onurları içinde yer alır. E, yo, bundan yoksun olanlar huzursuz, fena, kederli ve toplum için zararlı bir kişiliğe sahiptir. Topluma yararlı olacaksak iyilik yapacağız. Tam oradaydı. Biraz uzunca okumuş gibi oldum ama iyilik yapmayanlar insanlığa yararlı olamazlar. Evet bu da vardı. İyilik edenler sonunda mutlaka zafere ulaşır. Zaferle ilgili bir mevzu yoktu. Dolayısıyla cevap Edirne, işte bu kadar. Dördüncü ünite test iki soruda iki. Bu süre sana yetecek arkadaşım. Bu parçadan efsanelerle ilgili yukarıdakilerden hangileri çıkarılamaz şeklinde bir soru kökü var. Efsanelerin doğuşunda çevrenin önemli bir rolü vardır. Çevre vurgusu vardı. Efsane her çevrede aynı güzellikte doğmaz ve aynı sıcaklıkla kabul edilmez. Doğal çevredeki maddi ögeler insanların onlara yüklediği anlamlarla güzelleşir.
Ağrı Dağı eteklerinde taş yığınları için anlatılan birbirinden güzel dört beş efsaneyi başka bir bölgedeki aynı yapıya sahip taşlar içinde belki yakıştırabiliriz. Ama onlara inanacak, onları efsane olarak kabul edecek kişiler bulamayabiliriz. Yani Ağrı Dağı'nın etrafında anlatılan efsane başka bir yere oturmaz dedi. Peki, onları efsane olarak kabul edecek kişiler bulamayabiliriz. Aynı şekilde herhangi bir arkeoloji müzesindeki heykeller ve Mersin'de bulunan Menekşe Kalesi'nin kapısındaki heykeller gibi duaları sonucunda taş kesilmiş iki sevgili olarak bilinmez. Çünkü onlara çevredeki insanlar tarafından böyle bir anlam yüklenmemiştir. Menekşe Kalesi'nden de ayrıca örnek verdi taş kesilme motifiyle ilgili olarak. Efendim şimdi ortaya çıktıkları yerlerde önce sorgulanmışlar, sonra kabul görmüşlerdir. Yani sorgulama meselesi değil de orada kabul edip edilmeme, yani oraya oturup oturmama, sonra kabul görme, yani zamanla sanki kabul görüyormuş gibi. Hayır, orada anlam yüklenmemiştir şeklinde bir durum vardı. O yüzden buradan çıkarılamaz. Yani bu parçadan birincisi çıkmayacak, çıkarılamıyor. Özellikle Ağrı Dağı ile ilgili olanlar diğerlerinden oldukça fazla ilgi çekmiştir. Yani burada hangi efsanenin daha çok ilgi çektiğiyle ilgili bir metin değildi bu. O yüzden e, bu da cevap olamadı. Yani e, bir iki çıkarılamaz. Cevap olamadı derken çıkarılamayan olarak. İnsanların çeşitli yapılara yükledikleri anlamlar sonucu ortaya çıkar. Evet, şimdi e, yapı derken mesela Ağrı Dağı eteklerindeki taş yığınları bir yapı olarak değerlendirebiliriz. Menekşe Kalesi, dolayısıyla bu da bir yapı olarak karşımıza çıkar. Yükledikleri anlamlar sonucu ortaya çıkıyor. Yani efsane bunlara yüklenmiş anlamlarla evet ortaya çıktığını zaten bizatihi söyledi. Sadece o bir bölgede etkili olurken o an, yüklenen anlam diğer bölgede etkili olmayabilir, olmaz dedi. Aynı anlatı bile olsa. E, evet, o yüzden cevap Ceyhan, yani bir iki diyebiliriz. Evet, cevap C. Dördüncü ünite test iki ve soru üç. Hadi bakalım gelsin soru kökü hocam. Bu parçadan epilepsi ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz şeklinde bir soru kökü var. Epilepsi tarih boyunca birçok bilim insanların dikkatini çeken bir rahatsızlık olmuştur. Evet, bilim insanları epilepsiye dikkat kesilmişler. Epilepsiye dair eski verilerin Babil tabletlerinde yer aldığı biliniyor. Babil tabletleri. Milattan önce iki binlere ait olduğu tahmin edilen ve tıp alanında ders kitabı niteliği taşıyan çivi yazılı bu tabletlerin <clears throat> yirmi altı numaralı parçasında özellikle adres veriyor. Epilepsi hastalığı açıklanmış. Bu dönemde kısıtlı sağlık bilgisi nedeniyle hastalığın beyin temelli olduğu anlaşılamadığından çeşitli metafizik varlıklar yüzünden oluştuğu düşünülmüş. Yani metafiziğe bağlanmış, görünmeyen güçlere bağlanmış. Cin peri gibi herhalde. Hastalık yalnızca Babillerde değil, Asurlar, Mısırlar ve Antik Yunanlar tarafından da metafizik temellere dayandırılmış. Yani bunun dışındaki topluluklar da aynı şekilde düşünmüşler. Milattan önce dört yüzlere gelindiğinde Hipokrat epilepsinin aslında fizyolojik bir rahatsızlık olduğunu ve tıp dışındaki uygulamalarla tedavi edilemeyeceğini açıkladı. Yani sadece tıpla tedavi edebiliriz demiş Hipokrat, yemini olan e, tıp bilim insanı.
Böylece epilepsinin beyinle ilişkili olduğu ilk kez dile getirilmiş. Yani getirildi. Dolayısıyla sevgili arkadaşım ne oluyor? Bakalım hangisine ulaşılamıyor. Eski uygarlıklarda da görülen hastalığın günümüzde de tedavisinin olmadığını. Burada günümüzle alakalı bir ifade yoktu. Yani tedavisi vardır yoktur değil de fizyolojik olduğunu. Dolayısıyla hani görünmeyen güçlerle ilgili olarak ruhsal veya bir takım durumlarla hani çözülme meselesiyle ilgili e, çözülemeyeceği falan aktarıldı. O yüzden bunu bir kenara bırakalım o halde. E, bilim insanlarının ilgisini çeken bir rahatsızlık oldu. Evet, yani Hipokrat, başka bilim adamları, değil mi? Şurada ta başta bir işaretledim ya. Evet, tam da yerini işaretlemişsin hocam. E, en eski bilgilere Babil'in çivi yazılı tabletlerinde rastlandığına, evet yirmi altı numaralı parçası hatta diye işaretlemiştim. Aynen doğru vardı. E, D şıkkına doğru ilerliyorum. Eski medeniyetlerce beyin temelli bir rahatsızlık olduğunu anlaşılamadığına, evet beyin temelli olduğunu ilk kez Hipokrat söylüyordu. Dolayısıyla diğerleri böyle metafizik demişti, görünmeyen güçlerle alakalı demişti. Fizyolojik bir rahatsızlık olduğunu ilk defa Hipokrat tarafından açıklandığına, evet ilk defa Hipokrat fizyolojik bir rahatsızlık demişti. O halde cevap Ankara, işte bu kadar cevap A. Dördüncü ünite test iki ve soruda dört. Hadi bakalım bu süre sana yetecek arkadaşım. Bu parçada sentetik kan hücreleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir şeklinde bir olumsuz soru kökü. Yani yardımcı düşünceyle ilgili soru. Çok dikkatli okuyoruz. Bilim insanları doğal kırmızı kan hücrelerinin tüm yeteneklerine ve fazladan birkaç özelliğe daha sahip sentetik kırmızı kan hücreleri oluşturdu. Evet, doğal kırmızı kan hücrelerinin tüm yeteneğine sahip olan sentetik bir kan hücresi oluşturmuşlar. İnsanlardan alınan kırmızı kan hücrelerini bir çeşit kalıp olarak kullanarak oluşturdukları yapay hücreler boyut, şekil, yüzey, proteinleri açısından doğal hücrelere benziyor ve damar modelleri içinde şekillerini kaybetmeden sıkışarak ilerleyebiliyor. Araştırmacılar yapay hücrelere hemoglobin, bir kanser ilacı, bir toksin algılayıcı ya da manyetik bir nano parçacık yükleyerek bu hücrelerin çeşitli yükleri taşıma potansiyellerinin olduğunu gösterdi. Ayrıca araştırmalar tarafından, araştırmacılar tarafından yapay hücrelerin bakteriyel toksinler için bir çeşit yem olarak kullanabileceği dile getirildi. Yani yapay hücreler yem vazifesi de görecekmiş, e, o kullanabileceğini dile getirmişler. Hadi bakalım. Ciddi bir araştırma değil mi arkadaşlar? Peki yani böyle paragrafın böyle genel şeyine kapılıp gidebiliriz ben de sen de. Aman dikkat, nesnel davranıyoruz. Çeşitli maddeleri taşıyabilme kabiliyetlerinin olduğuna. Evet, çeşitli maddeleri taşıyabiliyordu. Ee, taşıma potansiyeli şurada geçiyordu. Kanser tedavisine yönelik tıbbi uygulamalardan olumlu dönütler alındığına. Kanserle ilgili evet bu e, yarayabilir ama burada bahsedilmedi. Ee, bir kenara bırakalım. Doğal hücrelerle çeşitli yönlerden benzerliklerin bulunduğuna, yani e, birebir örtüşen zaten hani tüm yeteneklerine ve fazladan birkaç özelliğe daha sahip benzerlikleri bulunduğuna aynen e, ilk başta girişte söylemişti.
Doğal kırmızı kan hücrelerinden daha çok özelliğe sahip olduğuna, birkaç özelliğe daha sahip olduğuna göre daha çok özelliğe sahip olduğu evet vurgulandı. Yani verildi. Damar modelleri içinde biçimlerini kaybetmeden sıkışarak ilerleyebildiklerine, evet sıkışarak ilerleyebildiklerinden bahsetmişti. Ee, şurası kaybetmeden sıkışarak ilerleyebiliyor. Aynen öyle, doğru, bu da vardı. Demek ki kanserle ilgili ilk akla gelen o oluyor tabii ki. Kanser tedavisi de bu kullanılabilir diye düşünüyoruz. Yani kötü hücreleri öldürmek maksatlı olarak falan veya onları absorbe etmek mi denir? E, cevap Bursa, işte bu kadar. Cevap B. Ama metinde kanser hücreleri demiyordu. Dördüncü ünite testi iki ve soru beş. Bu parçadan Yunus Emre ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz şeklinde bir olumsuz soru kökü. Türk Edebiyatı'nın yetiştirdiği en büyük şairlerden olan Yunus Emre on üçüncü yüzyıldan itibaren Anadolu'da Batı Türkçesinin oluşup gelişmesinde önemli bir rol oynamıştır diyor. Önemli rol oynamıştır. Batı Türkçesi de bence değerli. Onun eserlerinde kullandığı dil Türkiye Türkçesinin ilk dönemine Eski Anadolu Türkçesi diye adlandırılan evet devrenin içine girmektedir. Oğuzca'nın eski Türkçeden ayrı bir yazı dili olarak ortaya çıkması bu devirde gerçekleşmiştir. Yunus Emre Arapça, Farsça karşısında yaşayan Türkçeyi, yaşayan Türkçeyi halkın öz diline eserlerine yansıtmış ve Anadolu'da Türk edebi dilinin kurulup yerleşmesine öncülük etmiştir dedi. Yani edebiyat dili o haline gelmesine Türkçenin etkili olduğundan bahsediyor. Peki. Halk dilinin eserlerinde kullanmayı tercih etmiştir. Evet, halkın öz dili şurada verilmişti. Dolayısıyla Ankara vardı. Anadolu'da Türkçenin gelişiminde etkin bir isim olmuştur. Anadolu Türkçesi diye adlandırılması hatta onunla birlikte olduğuna göre doğru bir bilgi. Evet, bu da verilmişti. Bazı eserlerinde klasik edebiyatın izlerine rastlandı. Klasik edebiyatın izlerine rastlanmak böyle bir ifade ediş yoktu. Yani klasik edebiyat deyince divan edebiyatı akla gelir elbette. Yani böyle bir ifade ediş yoktu. Yani bu bizim başka okumamızda belki olabilir ama bu, bu metinde yoktu. Türk edebiyatının ön, öne çıkan isimlerinden, evet yani önde gelen en büyük şairlerinden oluyor. Dolayısıyla öne çıkıyor demek en önemli, bilinen, üst düzeyde gibi anlamlar içerir. Dolayısıyla doğru. Kullandığı dil eski Anadolu Türkçesinin özelliklerini yansıtmaktadır. Tam da altını çizmiştik. Eski Anadolu Türkçesi diye adlandırılan devrenin içine girmektedir. Evet, o da doğru. İşte e, Ceyhan cevap C. Evet, cevap C. Evet, dördüncü ünite test iki ve soru altı ile karşınızdayım. Bakalım soru köküne. Bu parçadan Cahit Sıtkı Tarancı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz şeklinde bir olumsuz soru kökü, yani yardımcı düşünce ile ilgili bir soru. Cahit Sıtkı Tarancı şiir estetiği üzerinde uzunca durmuştur. Şiir estetiği nedir konusuyla ilgili. Ziya'ya Mektuplar adlı kitabında toplanan mektuplarında hem şiir estetiği hem de kendi şiirleri, yani şiir estetiği nedir, şiir nedir Kendi şiirleri ve Ziya Osman Sabar'ın şiirleriyle ilgili görüşlerine yer vermiştir. Şiirleriyle öne çıkan Cahit Sıtkı Tarancı'nın pek çok öyküsü bulunmaktadır. Ancak öykülerinde estetik kaygı gütmeyen sanatçı üsluba değil içeriğe öncelik vermiştir. Öykülerinde içerik mühimmiş. Bu nedenle öykülerini estetik açıdan şiirleriyle aynı tartıya koyma olanağı yoktur. Estetik açıdan zayıftır dedi. Mektuplarında yer verdiği eserlerinde şiir anlayışını ortaya koymuştur. Yani e, kendi şiiri demiştik ya, şuranın tam altını çizmişiz. Artı Ziya Osman Saba da vardı bu arada. Tamam, bu vardı. E, yani e, yukarıdaki metinde. Öykülerinde söyleyiş güzelliğini yeterince önemsememiştir. Evet, yani estetik açıdan zayıftır demiştik ya, söyleyiş güzelliği estetik tabii ki. Bu da e, yer almıştı metinde. Şiirleri sanatsal açıdan öykülerine göre daha başarılı olmuştur. Tabii ki şiirde daha başarılı olduğunu ancakla şurada e, öykülerinde estetik kaygı gütmeyen, demek ki şiirlerinde estetik kaygı güdüyor e, anlamı çıkar buradan. Dolayısıyla bu da vardı. Şiir anlayışıyla pek çok şairi etkileyen öncü birisi olmuştur. Pek çok şairi etkilediğiyle ilgili bir bilgi yoktu. Yani işte bundan sonra gelen başka sanatçılar da Behçet Necati şu bu gibi böyle bir bilgi yoktu. Ziya'ya Mektuplar adlı eserinde başka bir şairin şiirlerini de değerlendirmiştir. Başka şair dediği Ziya Osman Saba olarak verilmişti orada. Bu da verilmişti metinde. O halde cevap Denizli can dostlar, cevap D, bu kadar. Dördüncü ünite testi iki ve soru yedi. Bu parçada psikoloğun verdiği öğütlere göre zor durumda kaldığını düşünen bir insanın bu düşünceden kurtulması için sahip olması gereken özellikler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? E, kurtulması için sahip olması gereken özellikler. Bakalım bir. Psikolog zor durumda kaldığını düşünen insanlara aileniz, sevdikleriniz ve güvendiğiniz dostlarınızla omuz omuza verdiğiniz sürece aşamayacağınız zorluğun, çözemeyeceğiniz sorunun olmadığını göreceksiniz dedi ve tavsiyelerini şöyle sıraladı. İnsanları sevin ama önce kendini sevmeyi unutmayın. Yani kendini de sev, önce kendinde bir barışık ol, sonra insanları da tabii ki sev dedi. Kendinizi yalnızlığa mahkum etmeyin. Yani yalnız kalmak güzeldir bazen ama sürekli yalnızlığı yaşamak kötü bir şeydir dedi. Kendinize bir hobi edinin ve üretim halinde olun, üretmeye adayın kendinizi. Geçmiş ve geleceğin kaygısını taşımayın. Geçmişte olan geçmişte kaldı, geleceğin kaygısını taşıma dedi. Duygularınızı içinize atmayın, yani paylaşın, dostlar bulun kendinize dedi. Şimdi bencil olmak, burada hani bencil olmak çok e, sivri bir e, ifade bu arada. Yani bencil olmak sadece kendini düşünmek demek. Dolayısıyla bu e, değil, yani kendini sevmekle bencil olmak aynı şey değil. O yüzden A şıkkını bir kenara bırakıyorum, böyle bir tavsiyede bulunmuyor. Boş durmamak, yani üretim halinde olmak demek boş durmamak aynen. Sıkıntıları paylaşmak, içinize atmayın ifadesi vardı. Dolayısıyla yani şurası e, sıkıntıları paylaşmak da vardı önerileri, tavsiyeleri arasında.
Sosyal olmak, yani yalnızlığa mahkum etmiyorsanız birileriyle birlikte e, olmalısınız. Bir tiyatroya gitmelisiniz örneğin. Evet, sosyal olmak vardı. Anı yaşamak, yani geçmiş ve geleceğin kaygısını taşımıyorsak anı yaşayabiliriz. E, dolayısıyla cevap Ankara, işte bu kadar can dostlar. Cevap A. Evet, dördüncü ünite test iki ve soru sekiz. Bu parçada söz edilenler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur şeklinde bir soru kökü. Yeni yılın ilk günleri yeni kararlar almamız gerektiğini düşündüğümüz dönemlerdir. Evet, ilk günler. Bu yıl zayıflayacağım, disiplinli çalışacağım gibi cümleler kurarız. Bu aynı zamanda kendimizi sıklıkla başkalarıyla kıyasladığımız bir dönemdir. Kıyaslama. Hedeflerimizi bir diğerinin standartlarına göre belirlemeye başlarız. Geçtiğimiz sene yapmayı isteyip yapamadığımız şeyleri düşünerek kendimize yargılayıcı davranabiliriz. Böyle hissettiğimizde sahip olmak istediklerimiz gerçek ihtiyaçlarımız değildir çoğu zaman. Gerçek ihtiyaçlarımız değilmiş çoğu zaman. Peki oysa yeni yılda almamız gereken en temel karar ne olursa olsun kendimiz gibi olmaya izin verebilmek olmalıdır. Kendimiz olmalıyız diyor. Böyle bir tavsiyesi var. Yeni kararlar genellikle kişinin kendi kendini başkalarıyla kıyasladığı dönemde alınmaktadır. Tam da altını çizdiğimiz yer, eyvallah doğru. Kişi yapmak isteyip de yapamadıkları için kendini eleştirebilmektedir. Evet, kendini eleştirebilmektedir, doğru. Yani kendimizi eleştiririz yapmak istediğimizden dolayı disiplinli çalışacağız, işte zayıflayacağım gibi cümleler kurarız. Bu kendimizle ilgili bir e, eleştiri olduğu için böyle. Bu cümleler yılın başlangıcı yeni kararların alınması gerektiği düşünülebilir. Yani ilk günlerinde yeni kararların almamız gerektiğini düşündüğümüz dönemlerdir diyor. Evet, düşünülebilir. Aynen. Metne göre öyle. Yeni bir yıl pek çok olumsuzluklarla beraber harika anları da beraberinde getirmektedir. Yani olumsuzluklar ve harika anları beraberinde getirmektedir. Olmaz. Ee, yani yoktu, değinilmedi. Kişinin yaşamını kendisi olarak devam ettirme fikri yeni yılın başında alınacak en önemli karardır. Ee, bu var mıydı efendim? Evet, yaşamını kendisi olarak devam ettirmek. Burada son tavsiye olarak kendimiz gibi olmaya izin verebilmemiz olmalı. En önemli şey aslında en temel karar bu olmalı diye sonda verilmişti. O yüzden cevap Denizli can dostlar, bitti gitti inşallah. Cevap D. Dördüncü ünite test iki ve soru dokuz. Bu parçada beyaz renk ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenmemiştir? Beyaz renk tüm renklerin pozitif ve negatiflerini temsil etme özelliğiyle renkler arasında bir denge unsuru olmuştur. Dengedir diyor. İçine eklendiği rengi açan beyaz rengin temel özelliği birçok konuda denge sağlamaktır. Eşitlik, adalet, tarafsızlık, bağımsızlık, yansıtıcılık, farkındalığa açıklık, büyüme ve yaratıcılık beyaz rengin uyandırdığı kavramlardır. Kişide uyandırdığı etki. Beyaz ayrıca kişilik temizliği ve ruhsal saflık gibi iyi ve güzel hisler uyandırır.
Ee, evet, şurayı da şöyle önemli gördüm. Ee, gelinlerin beyaz gelinlik giymeleri, doktorların, hemşirelerin, öğretmenlerin beyaz önlük giymeleri bunun yansımalarıdır diyor. Eyvallah, denge sağladığı konular arasında adalette bulunmaktadır. Evet, burada hemen tarafsızlık, adalet gibi, eşitlik, adalet gibi verilmişti. Doğru. İfade ettiği anlamlar sayesinde insanlar arasında en çok kullanılan ve sevilen, kullanma ve sevilme açısından böyle bir ifade yoktu. İnsanlarla çoğunlukla olumlu çağrışımlar uyandırdı. Evet, kişi de e, iyi hisler uyandırıyor, güzel hisler uyandırıyor. Burada verilmişti, doğru. Renklerinin tamamına ait bazı özellikleri taşıdığı için renkler arasında denge kuruyor. Evet, denge burada e, yani negatiflerini temsil etme özelliği renkler arasında bir denge unsuru oluyor. İçine eklendiği rengi açan beyaz rengin temel özelliği birçok konuda denge sağlamak, eşitlik, adalet vesaire ve yaratıcılık beyaz rengin uyandırdığı kavramlardır. E, yani e, renklerin tamamına ait bazı özellikleri taşımasaydı e, onları açan veya onları daha e, işte değişik renklere doğru götüren olmazdı diye küçücük bir dokunuş sağlamamız gerekiyor. Bu da vardı metinde aslında, açıkça bir cümle olmasa da vardı. Kazandığı anlamlar sebebiyle bazı mesleklerce tercih ediliyor. Evet, öğretmenler, doktorlar, hemşireler e, bu manada temsil ediliyormuş. Cevap Bursa, çünkü çok sevilen ve çok kullanılan gibi bir vurgu e, bu metin açısından yoktu. Evet, cevap B. Dördüncü ünite testi iki ve soru on. Bu parçadan Mezopotamya ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz şeklinde bir soru kökü. Mezopotamya, Irak, Kuzeydoğu Suriye, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Güneybatı İran topraklarını içine alan bir bölgedir. Büyük bölümü bugünkü İran sınırları içinde kalan bölge. E, İran sınırları içinde kalan bölge tarihte birçok medeniyetin beşiği olmuştur. Mezopotamya'da yer alan şehirler günümüzde sürekli gelişmektedir. Ayrıca bu bölgede bol miktarda petrol bulunmaktadır. Verimli toprakları ve uygun iklimi nedeniyle çok eski zamanlardan beri insanlara yurt olmuştur. Evet, eski zamanlardan beri yurt olarak e, vazife yapmış diyelim. Bilinen ilk e, okur yazar toplulukların yaşadığı bölgede birçok medeniyet gelişmiştir. Sümer, Babil, Asur, Akat ve Elam gibi en eski ve büyük medeniyetlerin doğduğu, geliştiği yerdir. Hiçbir zaman Mezopotamya olarak anılan belirli bir siyasi mevcudiyet olmadığı gibi sınırları belirli bir idari bölgede kurulmamıştır. Basit anlamda Yunan tarihçileri bu bölgeyi anmak için bu ismi kullanmışlardır. Ee, Yunan tarihçileri kullanıyorlar. Toprakların bir kısmı Irak sınırları içerisindedir. A şıkkında doğru. İlk çizdiğimiz yerde hatta aynen evet bu vardı. Birçok uygarlığa ev sahipliği yaptı. Sümerler, Babiller, Asurlar, Akatlar, Elamlar falan. Dolayısıyla bu da vardı. İçinde bulunan şehirlerin gelişimi sürmektedir. Ee, sürekli gelişmektedir şeklinde günümüzde de bu şehirlerin geliştiğinden bahsediyor. Doğru. Bilinen ilk okur yazar topluluklarının burada yaşamıştır. Şurada vermişti tam orta noktada okur yazar topluluklarının yaşadığı bölge.
Efendim doğru. İlk, hatta şurada da altını çizelim. E, bilim ve teknolojinin merkezi olarak bilinmektedir. Bilim ve teknolojinin merkezi olarak bilinmektedir. Böyle bir bilgi burada yoktu. Belki okuduğumuz başka bir metinde olabilir ama en azından burada şu anda bu paragraf açısından yoktu. Cevap Edirne, cevap E. Dördüncü ünite test iki soru on bir. Bu parçaya göre Milli Gözetim Radarı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz şeklinde bir olumsuz soru kökü Milli Gözetim Radarı. Türkiye'nin havacılık sektöründe kullan, kullanmak amacıyla geliştirdiği ilk havaalanı radar sistemi olan Milli Gözetim Radarı hava trafik kontrol hizmetlerinde kullanılacak. Çok farklı özellikler eklenerek geliştirilen, eklenerek geliştirilen bu yeni nesil havaalanı radar sistemi hava trafik kontrol hizmetlerine sürekli bilgi aktaracak. Evet, burası önemli. Böylece tüm yer ve e, yer ve uçuş hareketleri izlenebilecek tümü. Bu sayede hava trafiğinin güvenli, düzenli ve hızlı bir şekilde gerçekleşmesi sağlanacak. Milli radar sistemi hem birincil hem de ikincil gözetim radarına sahip. Geliştirilen bu sistem hızı iki yüz on altı ve bin seksen kilometre saat arasında olan tüm hedefleri takip edebiliyor. Tüm hedefleri ve aynı anda bin kadar hedefi izleyebiliyor. Ayrıca yağış alan bir bölge ve o bölgedeki yağış yoğunluğunu da belirleyebiliyor. Son kontrol süreçleri tamamlanan Milli Gözetim Radarı önümüzdeki günlerde Gaziantep Havalimanı'nda hizmet vermeye başlayacak. Evet, henüz başlamamış, önümüzdeki günlerde başlayacak diyor. Türkiye'nin geliştirdiği önceki havaalanı radar sistemlerinden üstün özelliklere sahiptir. Üstündür değildir demedi. Bunları bunları yapacak ve e, yani e, ilk havaalanı radar sistemi olan havacılık sektörü, Türkiye'nin havacılık sektöründe kullanmak amacıyla geliştirdiği ilk havaalanı radar sistemi olan dedi Milli Gözetim Radarı. Bundan daha üstünde olabilir ama yani e, milli olarak yapılmış olan budur gibi. O yüzden A şıkkı sanki yoktu. Devam. E, sakin oluyoruz. Diğerlerini okuyoruz. Havalimanlarının hava trafik kontrol hizmetlerinde kullanılmaya uygundur. E, evet, e, havalimanlarının hava trafik kontrolü e, zaten vardır demişti. Sürekli bilgi aktaracak çünkü. E, pek çok farklı hedefleri izleyebilme kapasitesine sahiptir. Bin kadar hedefi izleyebiliyorsa doğru, pek çok. E, tüm yer ve uçuş hizmetlerini izleyebildiği için hava trafiğinin daha güvenli olmasını sağlayacaktır. E, şurada güvenliğiyle başlayan düzenli ve hızlı bir şekilde bunları da işaretlemiştik. Gayet doğru. Yakın bir tarihte hizmet vermeye başlayacağı bilinmektedir. Yani e, hizmet vermeye başlayacak demek yakın tarih demektir. Buradaki yakın tarihe çok takılmayın ama sonuçta yani başlayacak e, o yani eli kulağında gibi. Dolayısıyla cevap Ankara, yani üstün özelliklere sahiptirle ilgili bir bilgi verilmedi. O yüzden cevap A can dostlar.